Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle karnabahar köftesi yapacağız. Karnabaharları ekleyeceğim kaba 1 litre su ekleyip ve karnabaharlarımı birbirinden ayırıp onun içine ekliyorum. Ve üzerine 1 ya da 2 yemek kaşığı sirkemi ekliyorum ve 15-20 dakika kadar bekletiyorum. Karnabahar köftemizin içerisine ekleyeceğim malzemeleri hazırlamaya geçiyorum. 1 adet soğanımı robottan geçiriyorum. Robottan geçirdiğim soğanımı bir süzgeç yardımıyla suyunu çıkarıyoruz. Bu arada arkadaşlar, karnabaharlarımızı tenceremize alıyoruz ve üzerine 1,5 litre suyumuzu ekliyoruz. Ocağımıza alıp 35-40 dakika kadar haşlıyoruz. Yarım bağ maydanozumu yıkadım ve ince ince doğruyorum. Haşlanan karnabaharlarımı yoğurma kabıma alıyorum ve bir çatal yardımıyla eziyorum. Burada arkadaşlar ben baharat olarak pul biber, karabiber, toz biber, nane ve kimyon kullandım ve ekstra köfte harcı kullandım ve çok lezzet kattı. Sizin de katmanızı öneririm. Hazırladığım bütün malzemeleri ezdiğim karnabaharların üzerine tek tek ekliyorum. Bütün malzemelerimizin birbirine karışması için iyice yoğuruyoruz. Arkadaşlar, kıvamı hafif ele yapışan bir köfte harcı oldu. Biz bunu kaşıkla kızgın tavamıza ekliyoruz ve tek tek kızartıyoruz. Bu pişirme işlemi biraz uzun olduğu için sizi karnabahar köftesini son haliyle baş başa bırakıyorum. Karnabaharımıza küçük bir sos yaptım. Sarımsaklı yoğurt ve üzerine nane ekledim. Ve karnabahar köftesiyle aşırı uyumlu oldu. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Sonraki videomda görüşmek üzere.